Zeytin. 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 Annen nerede?
Dışarıda çamaşırları topluyor. Daha ne kadar kalacak yüzünde bu şey?
15 dakika kalacakmış.
Sihirli kurtulsana şu çillerinden.
Zaten sihirli bir krem. Evdekilere çil geçirici krem dedim. Neyse benim yüzümü yıkamam lazım. Buketle kan da gelir şimdi.
Ay ne güzel.
Sen niye seviniyorsun ki?
Sıkılıyordum, beraber oynarız.
Senin büyüklerin arasında ne işin var? Sen git Efecan'la evcilik oyna. Ben de artık yüzümü yıkayayım ya. Bu kıyafet de çok spor zaten, değiştireyim.
Ay Allah'ım. Büyümüş de kıyafet beğenmiyormuş. Ey maşallah. Kocaman oldular. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun?
Çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu da kaç kere giydim. Çok güzel oldu ama bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. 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 Fena değil. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Güzel. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. Bu da çok güzelmiş. Biraz koyu sanki. Bir de öbürünü deneyelim.
En güzeli bu. Evet, bu olsun. Harika.